Merhaba. Oy, evimiz ne kadar sıcak. Oy, ne kadar sıcak evimiz. Oy. Oh my sweet baby. Sana bir şey almadım. Sana bir şey almadım. Ama bugün seninle vakit geçirmek yerine alışverişe gittiğim için sana yaş mama vereceğim. Zekuş. Oy, özür dilerim. Çok mu yalnız bıraktım ben seni? Çok mu yalnız kaldın? Bu çok güzel şeyler aldım ama Zekoş. Ya görmen lazım. Çizme aldım, çizme. Hem de fil dişi. Senin gibi böyle sararmamış ama yani beyazlı değil artık. Başka bir renk olmuş. Oy. Ne oldu? Ne oldu? Kutu ister misin? Kocaman bir kutu var. Bak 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 bak. Sırf senin için bu, biliyor musun? Zekoş. Gerçekten bu çizmeyi senin için aldım. Sırf sen kutusuna yatabilesin diye. Bak şimdi. Bak şimdi bak. Wow. Çizmelerimizi çıkarttık. Buyurun Zekeriya Bey. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun, sizindir. Ne ya? Hadi kalk. Kalk bak bakayım. Oh. İyi mi? Güzel mi? Hadi otur. Otur, kapatayım kapağını. Otur otur, kapağını kapatacağım. Aa, gel. Gir içine. Gir. Oy. Oy. Kapandı. Oh. <laughs> Suratına vurdum çocuğumun. Gel. Gel çocuk. Heh. Bak şimdi. Oh. Oh. Ne? Ne var?
Benden onay alıyor. Sevdiriyor kendini, sonra onunla ilgileniyor. O küçük bebek. Oy. O pedim. Oo. Aferin oğlum. Aferin. Tam senin yatacağın büyüklükte ama şöyle yatman lazım. Zekoş şöyle yat. Kenara yaslanma ya. Dayı mısın sen, dengiliyorsun? Dengil mi? Hı. Kapatıyorum. Kuyruğunu çek, kuyruğunu. Hı. Kaç parasın sen ya? altı yüz yirmi beş lira mısın? Bir de yüzde elli indirimde. Oy, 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 oy. Çok tatlı bu çocuk, çok tatlı. Diğer kutu alıcı burada konuşamıyor annecik. Diğer kutu açılışımızı da yapalım mı? O böyle değil ama. Açayım mı onu da? Kutucu. Kutu meraklısı. Biri poşetçi, biri kutucu. Bunların hepsi ayrı bir şeydir. Of. Annecik. Annecik. Hadi bir de bir dolap açalım. O da bir kutu bizim için. Zaten bizim dünyamız artık kutulardan ibaret. Aha. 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 <laughs> Gel bu tarafa gel. Gel bu tarafa gel. Gel. Buraya yalakalık yapabilirsin. Evet. Evet. Biraz daha yalakalık yap. Evet. Öp. Öp. Öp elimi öp. Aferin sana. Bir daha öp. Şuradan öp. Hayır. Buradan tam tam şeye. Şöyle. Öp. Aferin. Öp bir daha. Bir daha öp bir daha. Allah'ın hakkı üç. Gel buraya. Gel öp. Öp elimi. Annenle öp. Kafa vurma. Öp. Öp. Aferin sana. Aferin. Bu ne? Bu Truly diye bir marka. Ben bunu Trendyol'da bulmuştum. Bunun başka bir markası vardı aslında, şu şeyleri satan, şu dilim. Hmm, dilim ne bunlar? Ne diye geçiyor bu? Soft Snack, Chicken and Fish. Başka bir marka vardı da o markayı bulamadım. <laughs> Trendyol'da bunu buldum, bunu aldım. Bir de vampirleri çok seviyor Zekoş. Oy. Oğlum açmaya çalışıyorum tek elimle. Nasıl açabilirim? Hı? Hı? Nasıl açayım? Zekoş? Şık. Ha, hareketler. Hareketlere bak.
<laughs> Tamam vereceğim. Vereceğim dur. Git al. Git bak nereye atıyorum. Allah'ım resmen alamadım ya. İki tane mama alacağım. Ceku, Ceku. Bir tane daha verelim. Bugün çünkü bizim oyun günümüzdü. Ben dışarı çıktım. Ceku, Ceku burada. Hop. Ceku. Hiçbir çaba yok. Hiç böyle avlanayım. İçgüdüm içgüdüm. <laughs> Gel buraya. Gel. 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 Al. Al. Oy kandırdım, oy kandırdım, kandırdım seni. Yalan söyledim. Kambur. Kardeşim Zekeriya'nın kambur kambur yürüdüğünü fark etti. Diyor ki abla bu kambur diyor. <laughs> Kambur musun aşkım sen? Sen kambur musun? Sen kambur tatlı bir çocuk musun? Bak bakayım bana. Zekoş buraya bak. Senin patilerinin altı mı çatlıyor? Hmm. Zeytinyağı sürelim oralara. Kuşum. Oh. Annem. Bay bay yap. Bir daha yap onu. Oh, aferin. Bye.